Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nisan ayında okuduğum kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Harika bir ay oldu. Gerçekten çok güzel kitaplar okudum. Dolu dolu okudum ve kalın kitaplar okudum. Puanlar genel olarak 5 ve 4 ortalaması böyleydi bu ayın. Gerçekten güzel bir aydı. Şu anda da devam etmekte olduğum kitaplar var. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Henüz bitmemiş de olsa neredeyse yarısından fazlasını okuduğum için paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu ay ilk okuduğum kitabı size bir göstereyim. 2 Nisan'da bitirmişim. Dolayısıyla ilk bitirdiğim kitap bu olmuş. Bu Ateşin Peşinde kitabının ikinci kitabı ve bu iki kitaplık bir seri. Kaç sayfa olduğunu da söyleyeyim ikinci kitabın. 600 sayfa gibi bir şey. İlk kitapta sanırım öyle bir şey. Şöyle kitapları tekrardan göstereyim. Yabancı kitap evinden çıkmış. Böyle hızlıca akan güzel Orta Doğu fantastiği temalı bir kitap serisi. Oldukça güzeldi. Birazcık eksikleri vardı. Dolayısıyla son kitaba 3 puan vermeyi uygun gördüm. Neden böyle oldu? Çünkü evet, Orta Doğu fantastik ve o anlamda çok ilgi çekici. İçindeki karakterler çok iyi. Güzel böyle tatlı bir romantiği var. Ama eh diyebileceğim bir evreni var. Gerçekten böyle çok güzel evrenler okuduğu zaman insan artık sıradan evrenleri gördüğü zaman eh oluyorum. Ve artık fantastiklerinden sanırım biraz daha fazla şey bekliyorum. Dolayısıyla bu kitaplar çok iyi olmasına rağmen galiba ben 3 değil de 3,5 vermiştim bu kitaba. Tam hatırlamıyorum. Goodreads'te buçuklar yok. Onun için 3 yazıyor ama 3,5 da olabilir. Yani genel olarak çok tavsiye edeceğim bir seri. Kesinlikle akan giden ve güzel karakterleri olan, güçlü kadın karakterleri olan bir seri. Aynı zamanda bir Arap asıllı kadının yazmış olması gayet değişik ve Orta Doğu temalarını güzel vermiş. Müslümanlık yok bu arada içinde, sadece Orta Doğu temaları var. Ve böyle değişik bir şeyler okumak istiyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap. Sadece kötüsü biraz beni tatmin etmedi. Ki birazcık derinlik katılmaya çalışılmıştı bence. Ama tam da olmamış. Özellikle ilk kitapta kötü tam bir kötüydü ve birazcık klişe bir kötü olarak hissettiriyordu. İkinci kitapta biraz daha derinlik kazandı. Onun dışında hani akan giden olaylar birazcık insanı sıkabiliyordu. Ama iki tane karakterimiz var. Biri Nasir'di, biri Zafira. Bu iki karakter arasındaki güzel bir romantik olduğu için sürekli böyle okumak istiyorsunuz ve hani olay da sıkıcı değil, heyecanlı akıyor ve hani temposu düşmeyen bir kitap. Dolayısıyla çok hızlı bitirebileceğiniz bir kitap serisi olduğunu düşünüyorum. Ben inanılmaz hızlı bitirdim. İlk kitabı okuduktan sonra da ikincisini hemen alıp seriyi tamamladım.
Öneririm ama dediğim gibi çok fazla bir şey beklemeyin. Ondan sonra okuduğum kitap Destanlar Çağı. Favorilerimin arasına bayağı hızlı hızlı koşa koşa giren bir kitap oldu. İthaki Yayın Evi'nden çıkan Michael J. Sullivan'ın kitabı İlk İmparatorluğun Efsaneleri serisiymiş. Serinin adını bir çok unutuyorum. İlk İmparatorluğun Efsaneleri serisi aslında bu evrendeki çok ünlü Riviera serisinin ilk serisi olarak geçiyor. Yani öncesini anlatan bir kitap serisi. Yazar önce diğer kitapları, Riviera o çok ünlü kitaplarını yazdı. Öncesini yazıyor şu anda. 6 kitaplık bir seri. Şu anda ülkemizde 2 kitabı mevcut ama İthaki muhtemelen 3 ve 4'ü de bu sene basacakmış inşallah inşallah. Çünkü 3 ve 4 hazırmış çevirileri ve çevirisi diğer videolarımda söylemeyi unutmuşum. Çok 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 iyi. Cihan Karamancı çevirmiş bunları ve ben kapaklarını da çok beğeniyorum. Hikayeye de bayıldım. Epik fantastik bir seri ve böyle elimden bırakamayarak okudum. İkisini de üst üste okudum. Karakterlere bayıldım. Çok böyle farklıydı ve güçlü kadın karakterler var, güçlü erkek karakterler var. Çok hani kötü, böyle kötü kötü diyebileceğimiz bir karakter yok. Hani herkesin bir derinliği var, herkesin isteğinin, amacının bir anlamı var. Biraz daha açmam gerekiyor tabii. Bu kadar konuşmak yetmeyecek. Çünkü gerçekten herkesin okumasını istediğim bir seri. Çünkü ülkemizde değerinin hiç bilinmediğini düşündüğüm bir seri. Ve gerçekten herkes okumalı bence, özellikle epik fantastik seviyorsanız. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Fantastiğe yeni başlayanlar da çok rahatlıkla okuyabilir. Gençler de çok rahatlıkla okuyabilir. Genç yetişkinler, gençler, yetişkinler ama yetişkin fantastik olduğunu söyleyeyim. Konusunu birazcık anlatayım. Destanlar Çağı'nın nasıl başladığını kitap olarak anlatayım. Şöyle bir nehir var ve insanlarımız bayağı eski çağlarda yaşıyorlar. Daha işte demir, işte aletler falan yeni bulunmaya başlanıyor. Böyle birazcık kabileler halinde, klanlar halinde yaşam sürüyorlar. Daha böyle gelişmemiş bir toplumdayız. Ve bu nehrin ötesinde de tanrıların yaşadığı düşünülüyor ve o nehrin ötesine geçmek yasak. Dolayısıyla bir gün tabii ki olaylar gelişeceği için karakterlerimizden bir tanesi nehrin karşısına geçiyor babasıyla beraber. Karakterimizin adını muhtemelen unuturum ben şimdi. Raite. Bir Raite karakteri karşısına geçiyor nehrin ve orada bir tanrıyı öldürüyor Raite. Ve ondan sonra olaylar değişiyor. Çünkü tanrılar öldürülemez. Dolayısıyla öldürülebildiğine göre onlar tanrı değiller. O zaman neler falan diye olaylar birazcık karışıyor. Farklı farklı ırklar var bu kitapta. Onu söyleyeyim. Ve spoiler olmayacağını düşünüyorum.
Elfler var, orklar var, var da var yani. Yüzüklerin Efendisi'nden aşina olduğumuz bütün ırkları bu kitapta görebiliyoruz. Ve her ırkın kendine özgü özellikleri var tabii ki. Ama ırklar özelinde gelişen bir hikaye değil. Aslında biz insanları izliyoruz. Bu evrendeki insanların gelişmesini takip ediyoruz. Ve destanlar çağı gerçekten destanlar çağı. Kılıçlar çağı da gerçekten kılıçlar çağı gibi düşünebilirsiniz. Yani insanlar öncelikle bazı kahramanlıkların gerçekleştiği ve bazı tarihteki dönüm noktalarının gerçekleştiği kitapları anlatıyor bu. O evrendeki insanlarla alakalı olarak. Kılıçlar Çağı'nda biraz daha artık demirin, metallerin, biraz daha silahların bulunduğu ve bunların nasıl bulunduğunu ve hikayenin ilerleyişini okuyabildiğimiz bir kitap. Tabii bununla ilgili çok fazla şey söyleyemiyorum spoiler olacağı için ama gerçekten bayıldığım bir kitap serisi ve karakterleri ne kadar sevdiğimle ilgili ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu Destanlar Çağı'nın sonunda mıydı? Yok, Kılıçlar Çağı'nın sonunda hüngür hüngür ağladım. Gerçekten çok beni ağlatan bir kitap oldu. Bu arada üzücü bir kitap falan değil, öyle dram değil ama her şeyi çok iyi yazıyor yazar. Dramı da çok iyi yazıyor, mutluluğu da, arkadaşlığı da, her şeyi çok iyi yazabildiğini düşünüyorum ve hani romantik sevmeyenler için şunu da söyleyebilirim. Böyle hani sizi rahatsız edecek bir romantik yok. Herkes hani gerçekten tam olarak o çağda yaşayacak insanlar nasılsa öyle karakterdeler ve karakterleri de çok güçlü. Bayıldım. Yani bu kitap serisine özgü bir video çekeceğim için çok fazla böyle anlatıp sizi sıkmayayım ama bayıldığımı bilin istiyorum. Gerçekten okunmaya değer olduğunu düşünüyorum. Fiyatları da oldukça ucuz. Çünkü çok fazla insanlar tarafından bilinmediği için fiyatları genellikle İthaki düşürüyor. Ben öneriyorum. Özellikle ucuz yakaladığınız bir zaman hemen kapıp okuyun bence. Beğenmeyebilirsiniz. Herkese her kitap hitap etmeyecektir tabii ki. Ama böyle özellikle ilk kitabın birazcık hani 100-150. sayfalarına gelmeyi bekleyin. Çünkü olaylar bayağı bir değişiyor. Birazcık daha hani tabii ki ilk kitap olduğu için birazcık daha evreni tanımamız gerektiği için hani başlangıçlar her kitapta, her seride olduğu gibi birazcık sabır isteyebilir. Onu da söyleyeyim ama çok akıcı, sürükleyici bir seri bence. Sonra yine benim bir kitaplığım vardı. O videoyu belki izlemişsinizdir. Öncelikli kitaplık diye bir yer belirlemiştim kendime. Çok uzun zamandır satın aldığım halde okumadığım kitapları oraya koymuştum. Ve hani birazcık da unuttuğum, ihmal ettiğim kitaplardı.
O kitaplardan bir tanesini aldım elime. Gerçekten gerçekten harika bir kitaptı. Tabii ki bu kitabı bilenler <laughs> biliyor. Kargalar Meclisi'nin ikinci kitabı, son kitabı. Yine iki kitaplık bir seri. Çok tatmin olduğum bir kitap oldu. Galiba 4 mü verdim, 4,5 mu verdim, öyle bir şey. Birkaç sıkıntısı vardı bence. Onlar da spoiler olacağı için söyleyemiyorum. Ama onun dışında karakterlerin çok derinleştiği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Karakterleriyle ön plana çıkan bir kitap zaten ve karakterler de derinleştiği için daha da bana kalırsa daha güzel hale geliyor. İnanılmaz Locke Lamora'nın yalanlarına benziyor. Gentleman Pişler serisi olarak da biliyor olabilirsiniz. İlk kitap zaten direkt heist temalı, yani bir hırsızlık temalı. İkinci kitapta da bence Locke Lamora'nın yalanlarını andırıyor. Karakterler biraz daha dark bence. Bilmiyorum. Orası hani öteki de grimdark. Locke Lamora'nın yalanları. Bu da grimdark ama buradaki Kaz karakteri, Kaz Brekker karakteri bana Locke Lamora'dan birazcık daha karanlık mizaçlı geliyor. Onun dışında karakterler olarak bu kitabın Locke Lamora'ya göre birazcık daha karakterlerinin derin olduğunu düşünüyorum. Ve bunun romantiğinin çok daha tatlı ve güzel olduğunu düşünüyorum. Karakterlerin arasındaki romantiğin. Bir tane de romantik yok. Ve Sabata'yı ne kadar sevmediğimi de biliyorsunuz. <laughs> Genelde beni izleyenler biliyor. Dolayısıyla bunu çok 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 daha fazla sevdim Locke Lamora'nın yalanlarına göre. Locke Lamora'ya çok benzediği için onunla kıyaslıyorum. Çok kalın bir kitap ama gözünüzü korkutmasın, çok sürükleyici gerçekten. Birazcık sıkılıyor gibi oluyorsunuz, hemen yazar bir şey katıyor. Hemen bir olay katıyor. Özellikle Inej karakteri bu kitapta şahlandı bence. Kaz karakteri yine öyle. Hangi karakter şahlanmadı ki? Wayne karakteri yine, Jasper karakteri, hepsi, hepsi, hepsi bu kitapta derinleşti ve geldikleri nokta anlamında bence çok güzel bitti. Ben çok sevdim. Sadece sondaki ufak bir şey beğenmedim. Karakterlerimizden bir tanesinin başına bir şey geliyordu ve onu sevmedim. O sonu sevmedim. Onun dışında genel olarak bayıldığım bir kitap oldu. Dediğim gibi 4 ya da 4,5 vermiştim. Diğer kitap da öyleydi. Yani ikisi de harika. Direkt alın, okuyun. Bu arada cildini de çok beğeniyorum. Onu da göstermek istedim size. Eğer hiç bilmiyorsanız bu seriyi diye söylüyorum. Şöyle şömizsiz okudum ben. Gayet rahat okunuyor. Gayet kaliteli bir baskısı var. Ben çok sevdim. Çevirisiyle de ilgili hiçbir problem yok. Bu arada hani bu ay genel olarak güzel çeviriler okuduğumu düşünüyorum. Hani çeviri anlamında bir sıkıntı yaşamadım. Ondan sonra bir tane genç yetişkin kitap vardı. Belki genç yetişkin kitap tavsiyelerimi izlediyseniz görmüşsünüzdür. Genelde o videom çok izlenmedi galiba. O yüzden şöyle göstereyim. Yalnızlığın Kara Laneti. Bu kitap çok güzel, sürükleyici bir kitap ama galiba ikinci kitap o kadar mutlu etmeyecek beni. Daha başlamadım bu arada. Satın aldım. Onu da göstereyim. Şöyle mikrofonun altına koymuştum.
O da ikincisi de bu aldım. İlk kitabı çok sevdiğim için ikincisini de okumak istedim. İlk kitapla ilgili şunu söyleyebilirim. Karakterler iyi, bayağı iyi. Özellikle kadın karakterimizi çok derinlikli yazmış bence. Özellikle belli engelleri olmasına rağmen hani belli bir şeyleri başarması ve bu engeli aslında hayatının bir parçası haline koyması ve bir engel olarak görmemesi, onun bir özelliği şeklinde görmesi. Hiç genelde böyle güzel ve çirkin masallarında ya da prensesvari masallarda bir engelli karakteri görmüyoruz. O anlamda bence başarılıydı. Ve karakterimiz bayağı bence istekleri ve amaçları anlamında çok dolu doluydu kadın karakter. Hani böyle ailesine bağlı, ailesinin yanında olmak isteyen ve hani başından çok zor, sıkıntılı şeyler geçen bir karakterdi. O anlamda iyiydi bence. Erkek karakterimiz belki hani birazcık eksik diyebilirsiniz. O da artık o kadar olsun yani. Birazcık romantiği bana yani tam olmamıştı. O hissiyat tam gelmedi bana. Kötü değildi. Çok güzel ilerledi. Çok yavaş ilerledi. Hızlı ilerleyen romantikleri sevmiyorum. Yavaş ilerlesin istiyorum. Ama bir şey olmadı yani. Ne olmadı bilmiyorum. Bu kitapla ilgili hani romantiğiyle ilgili bir sıkıntı vardı. Bir tutku mu eksikti, bir şey eksikti yani. Tam onu bilmiyorum ama karakterler güzeldi. Setup yani evren güzeldi. Güzel ve çirkin uyarlaması olarak güzel bir uyarlama olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle kitapları seviyorsanız kesinlikle okuyun bence. Yani ben bunu 1,5 günde falan okudum galiba. Bir günde falan yani inanılmaz jet hızıyla okudum. Reading Slump'taysanız alın okuyun yani <laughs> direkt çıkarsınız diye düşünüyorum. İkinci kitap elimde olsaydı hemen ikinci kitabı da okur bitirirdim. Bunu sonradan alabildim. Dolayısıyla tavsiye ettiğim bir kitap. Genç yetişkinlerin böyle 4-5 falan alması benim için biraz daha zor oluyor. Mesela bu çok yüksek puan verdiğim bir genç yetişkin kitap. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Ben daha böyle yetişkin fantastik, epik fantastik seven birisi olduğum için hani genç yetişkinlerden beklentim farklı oluyor benim. Ama genel olarak gerçekten başarılı bulduğum bir genç yetişkindi. Onu da değerlendirin. Sonra araya böyle bir Goliath attım Tom Gold'dan. Şöyle eğer fikri mülkiyet haklarına <laughs> girmiyorsa şöyle içerisini göstereyim. Ben çizimleri çok beğendiğim için okudum. Çok kısa bir kitap. Bu kadar kısa bir kitap için bu kadar para vermek ister misiniz bilmiyorum. Benim asıl amacım Ay Polisi'ni almaktı. Onu henüz okumadım. Derin anlamlı olmasına ve çizimlere bayıldım. Dolayısıyla Almak istedim. Bu kadar etmez. Bu kadar para vermeye gerek yok. Ama Ay Polisi'ni de okuyacağım. Asıl hedef oydu yani. Daha onu okumadım. Aynı yazardan, aynı çizerden. Onu okuduktan sonra fikirlerimi söylerim. Sadece çizimler tam bana hitap ettiği için bunu da göstermek istedim size. Ve hani anlattığı şeyi de söylemem gerekirse Gatlı Golyat'ı anlatıyor. Ve İsrail Savaşı'nı anlattığını biliyorum. Onu söyleyeyim spoiler vermeden. İsrail Savaşı'yla alakalı bir kitap. Şimdi bunu da kenara koyduğumuza göre şu anda okuduğum kitapları göstereyim. Şu anda bunu okuyorum. Araya da birazcık bundan sıkıştırdım. Bu da yazarın büyük incelikle bana gönderdiği bir kitap. Burcu Coşkun Şengül'ün kitabı. İlk kitabı Kutsal Ormanın Renkleri Kuara Masalları diye geçiyor. İçini şöyle göstereyim. Birazcık başladım. Çok böyle bir fikrim yok. Eksikleri tabii ki var. Artıları da var. Ama daha çok fazla okumadığım için böyle uzun uzadıya size bir şeyler söyleyemeyeceğim. Sadece eksik bulduğum kısımlardan bir tanesi birazcık diyalogları eksik bulduğumu söyleyebilirim. Hani yazar da biraz böyle hani olumlu eleştiriye açık birisi gibiydi. Dolayısıyla o yüzden rahat rahat söylüyorum. Elfler olması ve hani evren anlamında sanki fena olmayacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi daha bayağı başlarındayım. Nereye doğru gidiyoruz, nereye doğru gidecek hikaye tam bilmiyorum. Bitirdikten sonra artılarını eksilerini daha rahat söylerim size. Ama dediğim gibi şu anda yeni başladığım için sadece tek söyleyebileceğim şey hani belki birazcık diyaloglarda ve hani iç ses aktarımlarında eksiklik var diyebilirim. Benim gözümden, benim açımdan söyleyebileceğim şey bu. Almak denemek isterseniz yazarın ilk kitabı Türk yazar olması ve fantastik yazıyor olmasıyla sizinle paylaşmak istediğim bir kitap. Kendisi dediğim gibi kitabını bana hediye etmişti. Çok sağ olsun. Şimdi şunu göstermek istiyorum size. Çünkü sonunda Oathbringer'a geçtim. Şu anda sayfa 369'dayım ve yine 5 vereceğim gibi duruyor. Brandon Sanderson'ın Fırtına Işığı Arşivi serisi şu anda direkt yıldızlı beşler şeklinde devam ediyor. Yani direkt başından kalkamadığım bir kitap ki bu kadar kalın olmasına rağmen bu biliyorsunuz kitabın daha ilk bölümü. İkinci kitapta, yani kitabın devamı burada. Normalde bir tek kitap yani ama biz ikiye böldük. Hani daha kolay, rahat okunsun diye. Kitaptaki karakterler yine harika. Devam ediyor zaten karakterler. Daha da gelişiyor. Evreni biraz daha görüyoruz.
Zaten çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim 3. kitap olduğu için. Ama gerçekten herkes şahlanıyor bence. Dalinar bu kitapta şu ana kadar okuduğum kısımlarda bayağı bir şahlandı. Bayağı bir şey öğrendik Dalinar'la ilgili. Ben Şalan kısımlarını ilk kitapta okumaktan biraz sıkılmıştım. İkinci kitapta benim için Şalan tap yaptı. Bu kitapta da bayağı iyi ilerliyor, onu söyleyeyim. Şalan, Adolin bu karakterler bu kitapta bayağı iyi ilerliyor. Kaladin'i biraz az gördük ama sanki açılacak gibiydi. Biraz daha fazla göreceğiz gibiydi. Dediğim gibi sadece 360. sayfasında olarak söylüyorum bunu size. Bir yer keşfi söz konusu. Neresi olduğunu söyleyemiyorum tabii ki. Spoiler olacağı için. O yeri çok sevdim. Buranın araştırılmasını çok sevdim. Direkt direkt bayıldım. Bu kitapla da ilgili özel bir video çekeceğim bitirdikten sonra. Dolayısıyla böyle çok fazla anlatıp da hani o videoyu engellemek istemiyorum. Tekrar sizin için de tekrar olmaması açısından. Bu kitapta böyle ama 5 vereceğim gibi duruyor. Direkt 5 vereceğim büyük ihtimalle. Yani gerçekten harika kitaplar okuduğum bir ay oldu. Şöyle bir bakalım kısaca. Bu arada satın almış olduğum bir kitap vardı. Onu da göstereyim. Onu da göstermek için getirdim. Stephen King'in Billy Summers kitabı. Bunu da yakın zamanda aldım. Stephen King okumak istediğim zaman büyük ihtimalle bir maraton yapacağım. Stephen King maratonu yapacağım. Bu arada başka bir sürü kitap aldım. Muhtemelen onun da alışveriş videosunu çekerim. Çünkü siz izlemeyi seviyorsunuz. Ben çekmeyi seviyorum. Niye mahrum olalım? Onu da büyük ihtimalle kitaplar geldiği zaman bayramdan sonra çekip sizinle paylaşacağım. Ama çok değişik videolar da gelecek. Aklımda güzel fikirler var. Beklemede kalın. İnşallah hoşunuza gider videolar. Şöyle bir kısaca üstünden geçeyim. 5, 5, 4,5. Henüz bitirmedim. Puanlamıyorum. Çok kısaydı. Bu 4. Çok çok hızlı aktığı için sürükleyiciliği olsun, karakterler olsun 4 yani net bir şekilde. Bu 3 ya da 3,5. Bu da şu anda 5'te 5'lik gidiyor. Gerçekten harika gidiyor. Güzel bir aydı. Bu arada Discord'u kurdum. Birazcık ayarlamalar, düzenlemeler yapıyorum Discord'da güzel vakit geçirebilelim diye. Bu arada Discord deyince sesli bir konuşma ortamı hayal etmeyin. Yine normal mesaj şeklinde devam edeceğiz. Hani forumlarda belki bulunmuşsunuzdur. Normal yazıyla birbirimizle bilgi paylaşımında bulunuruz. Çünkü sesiyle konuşmak dahil olmak istemeyenler çok olacaktır. Ben de genelde akşamları Discord'da özellikle online olmayı düşündüğüm için hani yazışma şeklinde olursa çok daha sağlıklı olur diye düşündüm. Discord'da da çok fazla üye olduğum kitap kanalı var. Dolayısıyla ben de o tarz bir şey kurmayı düşünüyorum. Şu anda birazcık ayarlamalar, düzenlemeler aşamasında kurduğum zaman direkt duyuru videosuyla karşınıza geleceğim. Birkaç takipçiyle paylaşmıştım. Sizinle de paylaşmış olayım. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa, okuduysanız o kitapları lütfen aşağıda sohbet edelim. Lütfen aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.